Merhaba sevgili anneler, Evy Baby ile sizler için faydalı videolarımız devam ediyor. Bugünkü konumuz çok önemli, aşılar. Özellikle bu dönemde aşıların ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi anladık. Bebeklerin bağışıklık sisteminin gelişimi için aşılarının zamanında ayına uygun mutlaka yapılması gerekiyor. Bebeğimize nasıl aşı, yani aşılar aslında anneler için biraz karışık geliyor ama bizler için, takip eden doktorlar için tabii ki bu çok kolay. Çünkü belli aylarda belli aşılar yapılıyor. Doğar doğmaz bebeğimize hepatit B aşısı yapılıyor. Bunun ikinci dozu birinci ayda, üçüncü dozu 6. ayda. Sonra tekrar 2 yaşında tekrar dozu yapılıyor. İkinci, dördüncü, 6. ayda karma aşıları var. İşte karma, difteri, boğmaca, tetanoz, çocuk felci, menenjit, işte zatürre aşısı, bir de kolundan verem aşısı yapılıyor. Özellikle verem aşısı cilt içine yapıldığı için genelde 3 gün banyo önerilmiyor. Çünkü neden? Oraya su değip cildinden çıkabilir diye. Ondan sonra normal yıkayabiliyorsunuz. 2 ay sonra verem aşısını yapıldıktan 2 ay sonra burada bir kızarma oluyor, kabuklanma oluyor. Bazen iltihap olabiliyor. Bu da aşının tuttuğu anlamına geliyor. Annelerimiz korkuyor çünkü bir anda kolunda böyle bir şey olunca. Bu da aklınızda olsun, korkmayın. Genelde ateşli hastalıkların aşısı ateş yapar. Yani işte bir hepatit ateşli hepatit B ateşli hastalık değildir ama işte bir zatürre ateşli hastalıktır. Az bir ateş yapabilir ama öyle korkulacak bir ateş değil. Yani bir reaksiyon ateşi gibi düşünün. Vücuda sonuçta bir mikroplar giriyor, vücut savunmaya başlıyor, bir savaş başlıyor. Hiçbir zaman böyle siz bebeğiniz siz uyurken, bebeğiniz uykudayken böyle sizin kontrolünüzün dışına çıkan bir ateş olmaz. Tabii ki ilk gün biraz huzursuzluk, ikinci günde yapabilir. Huzursuzluk, ateş yapabilir. Bu da zaten doktorunuz bunun için size bir takım öneriler kesinlikle sunar. Biliyorsunuz aşıların yapılması, özellikle salgın hastalıkların önlenmesi, bu hastalıklardan meydana gelen ölümlerin ve sakatlıkların engellenmesi. O yüzden lütfen aşılarınızı mutlaka yaptırın. Aile hekimleri çok güzel, sağlık ocakları çok güzel takip ediyor. Sizin doktorunu takip ettiğiniz, bebeğinizi takip eden doktorunuz da sizi bu konuda zaten yönlendirir. Bazı özel aşılar var. İşte rota aşısı, menenjit, meningokok aşıları. Bunlar da zaten doktorunuzun size tavsiyesiyle zamanı geldiğinde mutlaka doktorunuz öneriyorsa yapılması gerekiyor. Bir yaşında doğum günden bir gün sonra diyoruz. İşte kızıl, kızamık, kaba kulak, su çiçeği, tekrar zatürre, o aşıları da yapılıyor. Çocukluk dönemi aşıları zaten daha sonrası ikinci, dördüncü yaşlarda tekrar doktorunuz tarafından Aşıların takibi yapılıyor. Mutlaka aşılarını zamanında yaptırmaya çalışın. Mutlaka doktorunuzun önerdiği her aşıyı lütfen yaptırmaya çalışın. Aşı yapılan yerde hafif böyle kızarıklık olabilir. Ama kızarıklık bütün vücuduna, yani vücuduna dediğim bütün bacağı genelde 2 yaşına kadar çok popodan değil bacaktan yapıyoruz ya da koldan yapıyoruz. 2 yaşından sonra popodan yapılmaya başlıyor. Bacağında yaygın kızarıklık, şişlik, ödem, hassasiyet varsa mutlaka doktorunuza başvurmanız gerekiyor. Ama minik kızarmalar varsa hafif böyle soğuk uygulamayla oranın ağrısını, şişliğini alabilirsiniz. Evet, bebeğimizin bağışıklık sisteminin gelişmesi için, hastalıklardan korunmak için, sakatlıklardan korunmak için, salgın hastalıkların yayılmasını önlemek için aşı yaptırmak, zamanında yaptırmak çok önemli. Sağlıklı günler diliyorum.